Akşam mesaisinden çıktığımda yağmur aniden bastırmıştı. Sokak lambalarının çoğu yanmıyor, sadece ara ara çakan şimşek caddeleri birkaç saniyeliğine görünür hale getiriyordu. Kaldırım boyunca yürürken adımlarımın sesi bile boğuk çıkıyor, gecenin ağırlığı üzerime çöküyordu. Eve yaklaştıkça içimde tarif edemediğim bir gerginlik yükseldi. Sanki sokak yalnız değildi. Bana görünmeyen bir şey aynı tempoda ilerliyordu. Tam virajı dönerken arkadan gelen adım benzeri bir hareket duydum. Ritmi normal bir insan adımına benzemiyordu. Daha çok toprağın üzerinde kayar gibi. Arkamı dönmeye cesaret edemedim. Yağmur şiddetini artırırken içimdeki huzursuzluk büyüdü. Kapımın bulunduğu apartman girişine ulaştığımda bile o hissi üzerimden atamamıştım. Birinin beni izlediğine dair o soğuk duygu adımlarımı hızlandırmama rağmen peşimi bırakmıyordu. Apartman girişine geldiğimde derin bir nefes alıp sakinleşmeye çalıştım. Anahtarlarımı çıkarmak için cebime uzandığım anda sol tarafımdaki duvarda ince ve uzun bir gölge belirdi. Benim durduğum açıdan böyle bir gölge oluşması mümkün değildi. Başımı yavaşça çevirdiğimde koridor tamamen boştu ama duvardaki karanlık şekil hala duruyordu. Birkaç saniye sonra gölge dalga gibi titremeye başladı ve bir anda yok oldu. İçimi bir üşüme kapladı. Kapıyı açtığım anda arkama son bir kez baktım. Hiçbir şey görünmüyordu. Ama içimdeki his değişmemişti. Sanki görünmeyen bir varlık adımlarımı takip etmiş ve ben farkında olmadan kapının eşiğini geçmişti. Evime girerken üzerime çöken o ağırlığın nedeni basit bir kuruntu gibi gelmiyordu. Bir şey gerçekten benimle birlikte içeri adım atmıştı. Evin ışıklarını açmadan birkaç saniye karanlıkta durdum. Dışarıdaki yağmurun sesi bile eve ulaşmıyor gibiydi. İçerisi derin ve rahatsız edici bir sessizlik içindeydi. Ayakkabılarımı çıkarırken karanlığın içinden gelen nefes benzeri bir hareket havayı titretti. Sanki biri uyanmıştı. Elimi duvardaki ışık anahtarına götürdüğümde parmaklarımın üzerinde soğuk bir esinti hissettim. Işık açılınca salonun düzeni normal görünüyordu. Ancak bir şey yanlıştı. Sehpanın üzerindeki kitap ters dönmüş şekilde zeminde duruyordu. O sabah evden çıkarken masanın ortasında durduğuna emindim. Evin içindeki hava bir anda birkaç derece soğudu. Sanki burada olmaması gereken bir varlık, görünmeyen bir yerden beni izliyordu. Salona adım atarken kalbimin ritmi hızlanıyordu. Ev artık bana ait değilmiş gibi hissediyordum. Koridorun sonundaki yan odanın kapısı aralıktı. Evden çıkmadan önce kapıyı kapattığımı hatırlıyordum.
Kapıya doğru ilerledikçe içeriden gelen karanlık ağırlaşıyor, odanın içi normal bir karanlık gibi görünmüyordu. Sanki siyah bir duman odanın içine dolmuş ve kapı aralığından dışarı sızıyordu. Bir adım daha yaklaştığımda kapı kendi kendine hafifçe açıldı. Derin bir soğuk yüzüme vurdu. Kapıyı itip tamamen açtığımda odanın içi boş görünüyordu. Fakat bu boşluk insanın içini rahatsız eden cinstendi. Yere baktığımda halının üzerinde suya benzeyen koyu ayak izleri gördüm. İzler odanın içinden gelmiş ve tam kapının önünde durmuş gibiydi. O anda omzumun üzerine bir damla düştü. Tavana baktığımda yoğun karanlık bir şekil geriye doğru çekiliyordu. Yalnız olmadığım artık kesindi. Tavandaki karanlık şekil geri çekilirken tavanın üzerinde küçük bir çatlak oluşmuş gibiydi. Çatlağın içi neredeyse kurumaya yüz tutmuş bir sıvıyla kaplanmış gibi koyu renkteydi. Elimi kaldırıp dokunmak istedim ama içimde bir ses geri çekilmemi söyledi. Odanın havası hala ağırdı. Nefes alırken içime giren havanın soğukluğu göğsüme batıyordu. Ayak izleri hala halının üzerinde duruyor ve kapının olduğu yerde aniden kayboluyordu. Bu izlerin benim olmadığını anlamak için bakmam bile gerekmiyordu. İzler insan ayağına benziyor ama normalden çok daha uzun görünüyordu. Tavandan bir damla daha düştü ve zeminde kararmaya başladı. Sanki bu evde dolaşan şey başka bir yerden akıp buraya sızıyordu. Kapıya yönelirken odanın karanlığı arkamdan beni izliyormuş gibi geldi. Salona geri döndüğümde ışık yanıyor olmasına rağmen odanın köşeleri loş görünüyordu. Havanın soğukluğu kemiklerime işlemişti. Kanepeye oturmak için bir adım attığımda kulaklarımın yakınından geçen bir nefes hissi duydum. Birisi yanımdan görünmeden yürümüş gibi bir hava hareketi oluşmuştu. Salondaki perdeler hafifçe dalgalandı. Oysa pencereler kapalıydı. Gözlerim salonun her yerine geziniyordu ama hiçbir şey göremiyordum. Derken salonun diğer ucundaki sandalye yavaşça yerinden kaydı. Kimse dokunmamıştı. Sandalyenin hareketiyle birlikte evin içindeki ağırlık daha da arttı. Hava sanki görünmeyen bir baskıyla içeri çökmüştü. Artık kaçmanın bir yolu olmadığını hissetmeye başlamıştım. Mutfak tarafında ani bir hareket oldu. Kapının eşiğine geldiğimde içeride derin bir karanlık vardı. Salondan gelen ışık yalnızca bu karanlığın önünde ince bir çizgi oluşturuyordu. Buzdolabının yanında belirsiz bir şekil fark ettim. İnsan boyutunda ama orantıları bozulmuş gibiydi. Işık mutfağa tam vurmadığı için yüz hatlarını seçemesem de şeklin bana dönük olduğunu görebiliyordum. Göz kırpmadan baktığım anda şekil sanki havaya karışır gibi yok oldu.
Buzdolabının kapağı hafifçe aralandı. İçeriden soğuk bir soluma yayıldı. Normal bir makine sesiyle karıştırılamayacak kadar garipti. Mutfak lambasını açmaya çalıştığım anda ışık yanıp söndü ve mutfak tamamen karanlığa gömüldü. İçeride bir hareket olduğunu hissediyordum. Karanlık adeta yaşam kazanmıştı. Mutfak tamamen karanlığa gömülüyken zemine yakın bir yerden bir şeyin yaklaştığını hissettim. Yerdeki karanlık sanki bana doğru sürünüyordu. Gözlerim karanlığa alışmaya çalışırken zeminin üzerinde kıpırdayan ince bir silüet seçtim. Bir hayvana benzemiyordu. İnsana da değil. Eklemleri olması gerekenden çok daha fazla bükülüyormuş gibi görünüyordu. Yaklaştıkça ayaklarımın altındaki zemin titreşti. Geri çekilmeye çalıştığımda arkamdaki duvara çarptım. Karanlıktaki varlık başını kaldırdı ve iki yuvarlağa benzeyen boşluklar bana çevrildi. Bu boşluklar göz değil, insanın içine açılan birer çukur gibiydi. Sürünmeyi durdurdu ve hareketsiz kaldı. Sanki beni inceliyor, ne olduğuma karar veriyordu. Mutfaktan dışarı fırladım. Koşarken ayaklarımın arkasında karanlık bir dalganın hızla süründüğünü hissediyordum. Koridorun ışıkları kendi kendine yanıp söndü. Ev sanki bana karşı bir nefes alıyor, sonra nefesini tutuyordu. Yatak odasına girdiğimde kapıyı kapatmaya çalıştım fakat görünmeyen bir kuvvet kapıyı geri itti. Sanki kapının aralığından bir çekiş gücü beni dışarı çekmeye çalışıyordu. Kapıyı zorlayıp kapatmayı başaramayınca odaya geri çekildim. Eşikten içeri doğru sızan gölgeler yere yayılıyor, bir sıvı gibi odanın tabanını dolduruyordu. İçimdeki korku artık kontrol edilemez bir hale gelmişti. Bu ev benim değildi, ben de artık evin bir parçası değildim. Oda lambası açık olmasına rağmen duvarlar soluk görünüyordu. Köşede duran ayna buğulanmış gibiydi. Yansımama baktığımda yüzüm parçalı ve bozuk bir görüntü oluşturuyordu. Sanki farklı bir açıdan bakıyormuşum gibi yamulmuştu. Yansımamın omuzlarının arkasında siyah bir şekil görünmeye başladı. Ben kımıldamadığım halde yansıma kafasını yana eğdi. Sonra dudakları benim yapmadığım bir ifadeyle kıvrıldı. Karanlık yavaşça odanın içine dolarken aynadaki şeklin görünümü tamamen bozuldu. Gözleri boşlukla dolu bir karanlığa dönüştü. Yansımam bana doğru eğildiğinde nefesim kesildi. Ses çıkarmadan konuştuğunu söyleyebilirdim. Anlamadığım bir ifadeyle bana bakıyordu. Odadaki gerçeklik aynanın içindeki görüntüyle çatışır hale gelmişti. Ayna bir anda derin bir çatlama sesi çıkardı. Yüzeyinde belirgin bir çizgi oluştu ve çizgi boyunca koyu bir akış aşağı süzüldü. Halıya değdiğinde anında karardı, sanki yanmış gibi.
Çatlak genişleyip aynanın yarısı kırılarak yere düştü. Fakat cam parçalarının içinde keşfedemediğim hareketler vardı. Karanlık bir doku içlerinde kıpır kıpır dolaşıyor gibi görünüyordu. Kapı bir anda sonuna kadar açıldı. Koridordan sürünerek gelen o varlık, gölgelerin içinden çıkarak odanın eşiğine ulaştı. Bu kez net bir biçimde görebiliyordum. Uzun, deforme olmuş bir beden. Yüzü tamamen boşluklardan oluşmuş bir çukur gibiydi. Yavaşça içeri süzüldü ve odadaki karanlık ona doğru akıyordu. Yerdeki büyük ayna parçası hafifçe parladı. Parçanın içindeki görüntü normal yansıma gibi değildi. Benden farklı, daha solgun, gözleri donuk bir yüz bana bakıyordu. Yansıma elini uzatmıştı, sanki beni içeriye çağırıyordu. Odadaki varlık ise yaklaşıyor, her adımında yer sanki çöker gibi oluyordu. Aynanın içindeki görüntü hafifçe yana kaydı ve arkasında farklı bir mekan belirdi. Duvarları kıpırdayan, sisle kaplı bir koridor. Bu dünya değilmiş gibi bir his veriyordu. Yansıma geriye çekilip bana yer açıyordu. İki yönün arasında kalmıştım. Karar verecek zamanım yoktu. Her iki tarafta beni kendine çekiyordu. O varlık başımı çevirecek kadar yaklaşmıştı. Aynadaki büyük parça bir anlığına kapı gibi aralandı. Ayaklarım halının üzerinde kaydı ve dengesiz bir şekilde aynanın üzerine doğru düştüm. Dünyanın rengi bir anda karardı. Bir gökyüzü yoktu, bir zemin yoktu. Sadece hareket eden gölgeler ve iç içe geçen karanlık şekiller. Kulaklarım uğulduyor, nefes almakta zorlanıyordum. Kendimi tamamen boşlukta süzülüyor gibi hissettim. Gözlerimi açtığımda farklı bir koridordaydım. Duvarları canlıymış gibi hareket ediyor, üzerlerinden karanlık damlalar süzülüyordu. Arkama döndüğümde gerçek dünyaya açılan hiçbir kapı kalmamıştı. O anda anladım. O varlık beni evden buraya doğru sürüklemek için tüm gece uğraşmıştı. Ben onun hedefiydim. Koridorun sonu görünmüyordu. Zemin soğuktu ve ayaklarımın altında hareket ediyormuş gibi hissediliyordu. Her adımda ortam biraz daha ağırlaşıyor, nefes almak zorlaşıyordu. Duvarlardan ince gölgeler ayrılıp ilerliyor, sonra yeniden içlerine geri karışıyordu. Geri dönmeye çalıştım ama arkamdaki alan tamamen kapanmıştı. Artık benden önce kimlerin buraya sürüklendiğini düşündüren boş bir duvar vardı. Uzaklardan gelen bir adım sesleri duyuluyordu. Ama bu ses tek bir varlıktan gelmiyordu. Sanki birçok yaratık aynı anda yürüyordu. Bir an için benim dışımda hiç kimsenin olmadığı bu yerde yalnız olmamanın ne kadar kötü bir şey olduğunu fark ettim.
Burası sadece karanlık bir geçit değil, yaşayan bir tuzaktı. Geri dönüş yoktu. Koridorda ne kadar ilerlediğimi bilmiyorum. Zaman burada akmıyor. Hava bile aynı şekilde duruyor gibi. Duvarlara dokunduğumda canlı bir organizmanın içine elimi sokmuşum gibi hissettim. Uzakta bana doğru yaklaşan gölgeler vardı. Her biri insana benziyor ama yüzlerinde hiçbir detay yoktu. Sanki zaman onları silmişti. Kafamın içinde bir ses beliriverdi. Bu ses benim değil, bana ait olmayan bir düşünceydi. Seni eve kadar takip ettim. O anda gerçek anlamda anladım. O varlık eve benimle girdiğinde aslında beni buraya sürükleyecek yolu çoktan hazırlamıştı. Artık kim olduğumu, insan olup olmadığımı bile bilmiyorum. Tek bildiğim, bu karanlık dünyada yürümeye devam ettiğim ama her adımda biraz daha o şeyin parçası olduğum.